Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde de çağdaş öğretim yöntemlerinden işbirlikli öğrenme yöntemini görmeye çalışacağız. İşbirlikli öğrenmenin kuramsal temeli arkadaşlar yapılandırmacılığa ve onun öğrenme alanındaki biçimi olan bilişselliğe dayanmaktadır. İşbirlikli öğrenmenin kuramsal temelini oluşturan yapılandırmacı öğrenme kuramı, bilginin öğrencinin zihninde çevresiyle etkileşimi sonucu kendi çabasıyla yapılandığını kabul eder arkadaşlar. Öğrencilerin öğrenirken birbiriyle iletişim kurabilecekleri üç temel yol vardır arkadaşlar. Kimin en iyi olduğunu öğrenmek için yarışabilirler. Diğer öğrencileri aldırmadan kendi başlarına bireysel olarak çalışabilirler. Ya da kendilerinin öğrenmelerine olduğu kadar birbirlerinin öğrenmelerine de işbirlikli bir çıkar ile çalışabilirler. Bu üç etkileşim tarzı öğrencilerin kavram ve becerileri öğrenmesine yardım etmede eşit derecede etkili değildir tabii ki arkadaşlar. Yarışmalı öğrenme durumunda öğrenciler eğer sınıftaki diğer öğrenciler hedeflerine ulaşmada başarısız olursa kendi hedeflerini elde edebileceklerini düşünürler. Yani bu öğrenme durumunda biri kazanırken diğeri ne yapar arkadaşlar? Kaybeder. <clears throat> Bireysel öğrenme durumunda öğrenciler hedefe ulaşmak için yalnız çalışırlar arkadaşlar. Bir öğrencinin öğrenmesi ya da başarısı ile diğer öğrencilerin öğrenmesi ya da başarısı arasında bir ilişki yoktur arkadaşlar. İşbirlikli öğrenme durumunda ise öğrenciler hem kendilerinin hem de gruptaki diğer arkadaşlarının öğrenmesinin en üst düzeye çıkarmak için ne yaparlar? Çaba gösterirler. Bunun için çalışırlar arkadaşlar. Evet. Şimdi burada Arkadaşlar, işbirlikli öğrenme ile geleneksel öğrenme grupları arasında bir takım farklılıklar var aslında. Tabii ki işte işbirlikli öğrenme grupları, grupta olumlu bağımlılık vardır. Geleneksel öğrenme gruplarında olumlu bağımlılık gözlenmez. Yine işbirlikli öğrenme gruplarında bireysel sorumluluk vardır. Bu sorumluluk her öğrencinin değerlendireceği materyallerle ilgilidir. Ama geleneksel öğrenmede grup çalışmasında paylaşımı sağlamak ve değerlendirmek için yeterince bireysel sorumluluk yoktur arkadaşlar. Yine işbirlikli öğrenmede gruplar başarı, cinsiyet, kişilik özellikleri dikkate alınarak heterojen oluşturulur. Ama geleneksel öğrenmede homojen bir grup yapısı vardır. İşbirlikli öğrenmede liderlik grup üyeleri arasında paylaşılmaktadır. Ama geleneksel öğrenme gruplarında seçilen tek bir lider vardır arkadaşlar. Yine işbirlikli öğrenme gruplarında gruptaki üyeler birbirlerinin öğrenme sorumluluklarını paylaşmaktadır. Geleneksel öğrenme grupları ise bireysel sorumlulukları vardır bu grupların arkadaşlar. Yine işbirlikli öğrenme gruplarında her üyenin en iyi seviyede öğrenebilmesi için üyeler arasında iyi çalışma ilişkilerinin yapılandırılması amaçlanır. Ama gelenekselde ise grup üyeleri bireysel çalışır. Yine işbirlikli öğrenmede liderlik, iletişim yeteneği, dürüstlük, paylaşma gibi sosyal beceriler doğrudan öğretilir. Ama gelenekselde sosyal becerilere pek önem verilmez. Yine işbirlikli öğrenmede öğretmenin rehberlik rolü ön plandadır. Öğretmen gözlem yapar, sorunların çözümünde yönlendirme yapar. Ama gelenekselde ise öğretmen gruba doğrudan müdahalede bulunur arkadaşlar. Evet. Bunları da söyledikten sonra işbirlikli öğrenmenin temel öğeleri nelerdir arkadaşlar? Bunlardan biraz da bahsedelim. Bunları 7 farklı şekilde görebiliyoruz. Olumlu bağımlılık, bireysel değerlendirebilirlik, yüz yüze etkileşim, sosyal beceriler, grup sürecinin değerlendirilmesi, eşit başarı fırsatı ve grup ödülü. Şimdi bunlardan olumlu bağımlılıktan başlayalım arkadaşlar. Grup üyeleri kendilerinin başarılı sayılabilmesi için gruptaki herkesin başarılı olması gerektiğinin farkında olmalıdır. Bu yüzden grup hedefleriyle görevleri düzenlenmeli ve öğrenciler birlikte batacakları ya da yüzeceklerine bir şekilde inanmaları gerekir arkadaşlar. Olumlu bağımlılık sağlam bir şekilde düzenlendiğinde her grup üyesinin çabası, kaynakları, rolü ve sorumlulukları ortak başarı için eşsiz katkıya sahiptir arkadaşlar.
Bireysel değerlendirilebilirlik, her üyenin katkısının nitel ve nicel olarak değerlendirilmesi ve sonuçların bireye ve gruba yansıtılmasıdır arkadaşlar. Bunda amaç hangi öğrencinin daha çok yardıma ve desteğe ihtiyacı olduğunu saptamaktır arkadaşlar. Yüz yüze etkileşim, olumlu bağımlılık sağlandığında öğrencilerin başarılarını maksimum seviyeye çıkarmak için fırsatlar oluşturulmalıdır. Yüz yüze etkileşimde öğrenciler öğrenme ve başarı için birbirlerini teşvik ederler. Birbirleriyle yardımlaşma, birbirini destekleme, yapılanları tartışma, birbirine açıklamalar yapma, güdüleme, araç gereç alışverişi yapma, birbirine dönüt verme gibi davranışlar yüz yüze etkileşimi gerektirir. Yüz yüze etkileşim sayesinde öğrenciler sadece ortak hedeflerine bağımlılığı arttırmayıp birbirlerine olan bağımlılığı da artar arkadaşlar. Olumlu bağımlılıkla birlikte çalışma ortamı oluşturmasına rağmen aslında öğrenciler beraber çalıştıran ve birbirlerinin başarısını arttıran yüz yüze etkileşimdir arkadaşlar buradaki. Evet. Sosyal beceriler farklı özelliklere sahip bireylerin bir araya gelerek birlikte çalışabilmeleri için karşısındakini dinleme, bildiklerini paylaşma, grup üyelerini destekleme, liderlik, karar verme, güven oluşturma, iletişim ve çelişkiyle baş etme yetenekleri gibi becerilere sahip olması gerekmektedir arkadaşlar. Bu becerilere sosyal beceriler, iletişim becerileri, işbirliği becerileri veya grup becerileri de denilebiliyor arkadaşlar. Başka bir ifadeyle. Evet. Grup sürecinin değerlendirilmesi. Grup sürecinin değerlendirilmesi ise arkadaşlar grup üyelerinin hedeflerine ne kadar ulaştıklarını ve ne kadar etkili çalıştıklarını tartıştığı bir süreçtir. Grup sürecinin değerlendirilmesinin yararları nelerdir arkadaşlar? Öğrenme gruplarının grup dinamiğine yoğunlaşmasını sağlar. Üyelerin gruba daha aktif katılımında etkin rol oynar. Sosyal becerileri öğrenmelerini kolaylaştırır. Üyelerin katılımlarından geri bildirim almaları sağlanır.
Evet. Eşit başarı fırsatına bakalım. İşbirlikli öğrenme gruplarında her üye gruptaki diğer üyeler başarılı olmadan grubun da başarılı olamayacağını bilir arkadaşlar. İşbirlikli öğrenme gruplarında özel bir puanlama sistemiyle her öğrencinin katkısının ve çabasının değerlendirilmesi gerekmektedir. Değerlendirme ölçütleri ile her öğrencinin grubu için eşit derecede önemli olması sağlanmalıdır. Düşük başarılı öğrenciler de yüksek başarılı öğrenciler kadar eşit fırsata sahip olmalıdır arkadaşlar. Evet, son olarak da grup ödülü diyoruz. İşbirlikli öğrenme gruplarının etkili olabilmesi için üyelerin kendi başarılarının grubun başarısına bağlı olduğuna inanmaları gerekmektedir arkadaşlar. Yani gruptaki üyeler grubun başarısının kendi çalışmalarına bağlı olduğunu bilmeli ve bu yönde çalışmalıdır. Bu koşulun işbirlikli ödül yapısı ve işbirlikli iş yapısıyla elde edilebileceğini belirtmektedir. İşbirlikli ödül yapısı, grup üyelerinin grup amaçları doğrultusunda grup ürünü ortaya koymaları ve grup halinde ödüllendirmelerini gerektirir arkadaşlar. Evet. Şimdi bugünkü dersimizde arkadaşlar işbirlikli öğrenmeye giriş yaptık. İşbirlikli öğrenmenin kuramsal temelinden bahsettik ve o kuramsal temeli oluşturan yapılandırmacı öğrenme kuramından bahsettik. Yine öğrencilerin bu işbirlikli öğrenme ile iletişim kurabilecekleri yarışmalı öğrenme durumu, bireysel öğrenme durumu ve işbirlikli öğrenme durumundan bahsettik. İşbirlikli öğrenme gruplarıyla geleneksel öğrenme grupları arasındaki farklılıkları izah ettik. Ve son olarak da işbirlikli öğrenmenin temel öğelerinden sizlere bahsettik. Bunlar da işte olumlu bağımlılık, bireysel değerlendirebilirlik, yüz yüze etkileşim, sosyal beceriler, grup sürecinin değerlendirilmesi, eşit başarı fırsatı ve grup ödülü şeklinde izah ettik arkadaşlar. Evet, bir dahaki dersimizde işbirlikli öğrenmenin uygulanması kısmıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Bir dersimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar.